Merhaba arkadaşlar, Prum kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras.
Ben Mertcan Bahar.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle korku serimize devam ediyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim kardeşim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu haritanın birincisini, ikincisini oynadık. Bakalım üçüncüsü korkunç mu? Yine e, sikko sikko yaratıklar mı gelecek karşımıza? Neler olacak? Daha fazla korku istiyorsak kaç likes?
En az yirmi bin, çünkü bu haritaları bulmak gerçekten zor oluyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Birincisiyle ikincisi çok tuttu diye üçünü çekiyoruz.
Ee, nereden gidiyoruz?
<laughs>
Sesler ne oluyor? Bu sesler ne?
İşte korkutucu bir ses.
Burası nereye kanka? Deney yeri mi acaba?
Ne alaka oğlum deneyle?
Garip bir yer oğlum, baksana amına koyayım.
Aa, burada bira üretiyorlar.
Eee, bira fabrikası. Salak, bu bira mı amına koyayım?
Galiba bak. Ney bu?
O nükleer atık.
Ha, nükleer Hiroşima değil mi? Aa, Hiroşima'da mı geçiyor yoksa olay?
Olabilir bu arada, bir şey değil mi?
What the fuck man?
Ay!
What the fuck?
Ananı sikeyim ama ben korktum anlık.
Bir de korkmuş gibi yaptı ya.
Vallahi korkmuş gibi yapmadım, korktum.
Kanka izleyicileri kandırma lütfen.
Kandırma yok oğlum, korktum. Ne oldu? Low pot skin.
Gene korktun değil mi? Aa siktir, gene o heykel.
Aha arkanda.
Gördün mü heykeli? Bu.
Bakmayacaksın ona, bakmayacaksın.
Bunu hatırlıyor musun?
Evet. Bak.
Diyor ki şuradan git diyor. Ha siktir şuradan git diyor. Siktir şuradan. Ne oğlum, ne yaptın?
Bence kork.
Niye kırdın mankeni?
Ne bileyim, üzerine yürüdüm gitti amına koyayım.
<laughs> Allah Allah.
Gel gel buradan gel.
Kanka cidden şu an oğlum adamın o karısı ölmüş.
Aha. Nereden biliyorsun?
Gördün mü sen?
Nasıl karısı ölmüş?
Başında adam ağladı. Görmedin mi? Şizofren gibi gözüküyorum şu an.
Ya siktir, biz de öyle bir şey görelim.
Yemin ederim bak, başında bir tane adam ağladı demin.
Ey arak, hadi gel, yemekler hazırmış. <laughs> Yemekler hazır ki.
Ne? Oha, resme bak.
Kim o?
Bayılıyor biri, bilmiyorum.
<laughs> Kim o diye soruyorum.
<laughs> Tövbe.
<laughs> Kanka merdiven aldım.
Tabii.
Aha.
Ne oluyor oğlum?
Merdivenle yukarı çıkıyoruz.
Tanıyorum sanki ama.
E bir şeyler yaptım ben orada ama. He, oraya merdiven koydum Meto. E bak burada kapılar var bir sürü, bir şey var. Nereye gittin amına koyayım? Gelsene.
Kanka ben kilitlendim bu adama, bilendim.
Gel gel.
Kim bu lan?
Bu arkadaşımız ölmüş, bunun üzerini kapamışlar. <laughs> Baksana geliyor.
Sanki c c c civciv mi bu amına koyayım?
Aha Meto, biri var orada oturuyor. <laughs> Bir gelsene. Adam oturmuş, barmen.
Geldi.
<laughs> Yok bar işi. Aha biri yatmış. Gel, bu kim? Ananı sikerim orospu çocuğu.
Abi cidden korktum.
Allah belamı versin, üzerine gittim diye korktum. Momo'ydu.
O zaman kanalın adı artık bir korkusuz bir korkak olmalı bence ya.
Siktir git ya yarrak.
Ha?
Aha gel.
Kanka bir
Gel. Ananı sikeyim. Gel ay yukarı. Buradan buraya gel.
adam orada ölmüş, gülerek anlatıyorsun.
<laughs> Hayır oğlum, o önceden bir muhabbet geldi aklıma. <laughs> Gel şimdi on.
Halay çekiyorlar, gördün mü?
Kardeşim bu korkunç şeyler.
Dörtlü.
Aha.
Dur. Bak bu beni de ürküttü şimdi ha.
Kapı çalıyor.
Bu arada o demin çıkanlar kimdi biliyor musun?
Kim?
Komendans üçlüsü ekip.
Videoya devam etmeden önce arkadaşlar Antiskins hakkında size kısaca bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar vermiş olduğum promo koduyla promo case kısmına gelerek buraya kodu yazıyorsunuz ve kasa açabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana Dota iki itemi çıktı ve bu itemi hiçbir şey yatırmadan hesabımı çekebiliyorum. Şimdi göstereceğim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi itemimizi yolladılar. Bedavadan kodu girdim, itemi aldım. Arkadaşlar üç yüz kırk altı dolarlık item çıkardık. Bunu şimdi nakite çevirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Buraya geldikten sonra Bitcoin, PayPal, Payeer hesabınız varsa ben Bitcoin'e çekeceğim. Bakalım gelecek para harbiden deniyoruz. Arkadaşlar ödeme geldi, site güvenilir, haberiniz olsun. Şimdi videoya devam edelim. Let's go.
<laughs>
Kanka kapı çaldı. Neresi açıldı?
Aa, anahtar var ya burada.
Anahtar alsana onu.
Al, aldım tamam.
Tamam. Burayı açacaksın herhalde. Burayı mı açıyoruz?
Şimdi diyor ki Key from door, hangi kapının anahtarı?
Ha şurada bak bir sürü kapı var, gel. Oradan birini açacağız, anladın? Baba var ya nasıl çözdü ama iki dakika.
Bakalım.
<laughs> Çok zor oldu.
Ya anahtarı bulan. Dur ben şu Rıdvan abiye bir selam vereyim.
Ananı sikeyim.
<laughs> Odama attılar lan yukarıdan aşağı.
<laughs> Çatı.
Kıvranıyor istavrit gibi bak.
Gel gel. Gel kanka gel şimdi. Bak buraları açalım. İlk bence bu kapı. Direkt bak tek attım. Nasıl açıyoruz? Bir açsana, anahtar sende. Bunu...
Salak kutuyu açayım.
Ne oluyor?
Biri geliyor. Biri geliyor buradan. Kaç. Kapıdan biri geliyor.
Nereden geliyor?
Kapıdan biri çıkacak.
Hayır be oğlum. Açsana kapıyı. Gel şu kapıyı aç kardeşim, şu kapıyı aç.
Abim önünde kutu var. Nasıl açayım?
Gelmiyor biri ya.
Aptal. Önünde kutu var. Bir şeyle kırmamız lazım bu kutuyu.
Aha aha. He, neyle kırabiliriz ki? Dur bakayım bulayım.
Balta bul. Balta bul.
Buldum amına koyayım balta. Kolaydı ya.
Şu adamı alalım bar taburesinde oturanı. Bunun <laughs> kafayla kıralım.
<laughs>
Koç boynuzu gibi.
Ben bulacağım ya. Nerede olabilir balta? Aha buldum.
Aa, bıçak buldum.
Bıçak buldum. Ben de buldum.
Bıçak buldum. Ben buldum lan.
Ben de buldum.
Ben buldum işte, sana verdim.
Tamam bak ben şu kapıyı seçiyorum kardeşim. İkinci kapı yüzde yüz. Sen al, orası değil.
Tamam.
Burası yüzde yüz. Burası değil.
Bura.
Aha. Yine hapishaneye düştük amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Niye düştük hapishaneye?
Bu kim lan? Bu kim?
Abdurrahman Önül amına koyayım. Ne
Оказалось, ты что, запустил
Gözlere bak, bembeyaz.
Aa gözlere bak.
забор?
Dur bakayım ne diyor?
Понимаешь, что здесь вообще нет никакого смысла.
Do you know that there is sense her, no plot, no idea, just horror.
Все, что происходит, вообще никак не связано с Ладно, я заспавнил пингвина за твоей спиной. А, он находится рядом с воротами.
Fikrin yok diyor.
Можешь мне, пожалуйста,
Zikrin de yok diyor.
<laughs> Zikrin de yok diyor.
стрельнуть в то, что
Sadece korku var diyor. Benim suratıma vur diyor. Arkanı dön, teknayla suratıma vur diyor.
Tek nine diyor. Behind.
Teknayla suratıma vur diyor.
Vur amına koyayım.
В отмазку.
Oha, ölmüyor adam.
Закрою тебе дверь.
Ölmüyor.
Silahım gitti.
Onu kanıtlamaya çalıştı bize. Ölmediğini kanıtladı bize.
Ya siktirsin kahpe.
Ах, да, тут же нету выхода.
Aha.
Ладно, я сейчас тебя телепортну в
Nerede oç?
Ne?
коридор. Там, кстати, будет скример, так что берегись.
Nereye gitti bu kadın?
Давай, до связи.
Aha ne oldu lan?
Işıkları kapadı ya.
Aha bak kesin şu karşıya doğru gideceğiz ya kanka. Olacağı söyleyeyim mi? Biri üzerimize doğru koşacak, gel. Karşıya.
Ne oluyor?
Gel gel bak biri üzerimize koşar, bir şey çıkar şimdi izle. Gel oğlum. On. Bak yine korktum, fark etti.
Gene halay folklor ekibi çıktı karşımıza. Okey. Ne oluyor oğlum?
Aha camlar kırılıyor, camlar tehlike.
Camlar düştü yerlere. Elimi kan iç. Ne oldu Buğra, nereye gitti?
Aha düşmedim <laughs> düşmedim düşmedim gel. Buradan buraya. K Z'ni öğrenmek istiyor adam senin. Nasıl yapabiliyorsun diye. Aha biri yatıyor burada.
Of. İskelet oğlum o.
Oo örümcek ağı tutmuş. Bak gördün mü orada karıyı tutmuşlar.
Nerede?
Ha?
Niye herkes öyle abi burada?
Kanka burada bir su var. Sıkıntı. Karşıda bıçak.
Olmaz hiçbir şey. Aa çıkamıyor. Ha tamam.
Al bıçağı dayı. Aldık.
Geri döneceğiz şimdi.
Şimdi şu kutuyu aç. Kutuyu kır. Kutuyu kır.
Bu kırılan bir kutu.
Vay diyor.
Sen yazdın onu Buğra.
Ben yazmadım. Vallahi ben yazmadım.
Nasıl sen ya- kim yazdı oğlum onu?
<laughs> Vallahi ben yazmadım. Aha.
Ha bunu içeceğiz salak.
Tekle. Lan ee biz suya girdik amına koyayım, gidip aldık.
Neyse <laughs> böyle gidecekmiş.
Aa kanka bak ok işareti gösteriyor karşında, duvarı kır. Ananı sikeyim, hava var ya, zeka ustası olabilir mi?
Bıçakla duvar kırıyoruz, olaya bak. Aa burada bir şey var.
Tamam oraya gideceğiz.
Elektrikli testere, elektrikli.
Gel abi takip et. Az buz biliyoruz amına koyayım bu işleri yarak.
Sen anlıyorsun zaten, o yüzden sana güveniyorum.
E tamam işte dedim ya hemen. Duvardan ananı sik. Yine kalp sesleri geliyor. He.
Bak bir şey çıkacak burada, yüzde yüz bir.
<laughs> Diye o adam çıkacak. Hep var ya çıkan.
Aha. Aldım elektrikli testere.
Tamam.
Sen mi aldın?
Karşı karşı tara.
Sen aldın.
Ben almadım, sen aldın. Tamam.
Bana gelmedi öyle.
Heh bak sende. Tamam orayı da vur. Bak bak kesiyor bak. Kesti. Devam.
O ne, bir şey mi yürüdü oraya?
Yarrak gibi şey. Aha al, lazım olur sana. Oo.
Beyin miydi?
Aha.
Aldım beyni.
İşte lazım olacak. <laughs> Şimdi laf sokacaktı, sokamadı. Ben soktum diye. <laughs>
<laughs> Onun sikeyim abi, korktum biraz.
Ne oldu? Niye korktun?
Biraz korktum.
O.
<laughs> Ne oldu, korktun?
Aha. Ee, look looks like like P T. <laughs> Ne diyor?
P T T'ye git diyor.
Aha.
P T T'ye gitmemiz gerekiyormuş.
Meto gel.
Biri ağlıyor, biri ağlıyor bu odada. I heard voices coming from hell.
Aç kapıyı.
Ne demek? Gel buraya gel.
Bu kapıyı açın diyor. Bu kapıyı açın.
Oğlum burada bir şey yazıyor bak gel.
I hear voice coming from hell. Ee, cehennemin sesini duy, cehennemin sesine doğru gel.
Siktir be ya.
Diyor ki bu sesleri duyuyor musun?
Ha. Evet.
Cehennemden bu sesler diyor. Cehennem sesi bu diyor.
E tamam, gidiş yok.
E, cehenneme gitmek için vurmam lazım seni. Gel.
Ay, ceset torbası.
Nerede?
Karşıda orada. Bu. Tamam, cehennemin sesi. E...
Buradan. Buradan gel.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Burada ölüyoruz.
Meto bir şey oluyor, amına sikeyim.
Biri geliyor.
Lan biri geldi arkadaşlara, kapıyı amına koydu.
Ben açmıyorum. Ben kaldım burada. Burada kaldım. Burada kaldım burada. Kapıyı aç.
Sikecekler seni orada büyük ihtimal.
Abi kapıyı açsana.
Seni hapis etti.
Ya sen içerideysen şu an ben dışarıdayım.
Kedi geldi yine.
Tam çıktım. Çıktım.
Aa orada bir şey var. Anahtar, fener aldım. Telefon çalıyor.
Açma. Açma telefonu.
Dur dur.
Ne diyor?
Ananı sikeyim. Gir içeri diyor, gir. Aa.
Aa Minecraft.
Minecraft'a gidiyoruz.
Ya ne alaka ya? E, how take it demiş. Buna ihtiyacın olacak demiş.
Aa çakmak taşı. Bunu açacaksın, şey teleport. Aa vur buraya. Gir içine. Aa cehenneme gidiyordu ya Minecraft'ta.
Abi Minecraft'ta nereden bağlamışlar? Yani nereden Minecraft'ta bağlamışlar olayı?
Aha. Aha bak Blaze'ler. Oğlum ne alaka Minecraft'a girdik ama. Aa şey gidiyor.
Korku haritasına baksana ya. Maden ya.
Aha <laughs> madenci. Çık amına.
Yok mu bir Minecraft'ımız şu an çıkıp oyunla?
<laughs> Hemen bir an. Aha gördün mü?
<laughs> Neyi?
Yarrak gibi bakıyordu. Aha köylü. Hmm.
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 Ne diyor?
Take my meat diyor.
Aha yemek yedim. Yemek verdim hocam.
Şu kasayı açsana sandığı. Hatırlıyor musun? Senin sandıklarını hep çalıyordum. İçini boşaltıyordum.
Ha. Meto duvarlar kırılıyor gel. Why this is not part? Why this is not part?
Why this is not part. Bu son neden bu son bölüm diyor.
Karşıya atla diyor.
Uyu diyor bence. Burada.
Karşıya atla diyor ya.
Oraya sadece ben atlayabilirim ama reis onu nasıl yapacağız?
Dur dur ben atlarım. Ananı sik. Oha oradan yarrak atı. Yatağın üzerinden atlayacağım ama başka çare yok.
Atladım.
Atladım. <laughs> Yatağın üzerinden.
Nereden atlanıyor?
He.
Tamam.
Hadi bu ne?
Me brain room alt
Brain room. Altı, altı beyine la ihtiyacım var diyor. Bende bir tane var.
and son.
Sende hiç yok ki beyin.
Bende de beş tane var. <laughs>
<laughs> Sende, sende hiç beyin yok ki burada.
Son kanka. He, beyin bir buldum. Meşalelerin arkasında. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beyinleri bulamadık. Başka zaman inşallah diyoruz.
Yani şunu söyleyeyim ben. Yani oyun çok fazla şey istiyor. Buğra gibi bir insandan beyin istiyor.
Ya siktir git.
<laughs>
Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kaç kere isteyeceğim lan?